De yolumuza çıktık. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Evet arkadaşlar, şu an köy yoluna girmek üzereyiz. Bakın çok güzel çamlı bir yoldan geçiyoruz. Çam ağaçları var. Şöyle nar ağaçlarını görüyorsunuz. Şu an tabii kış mevsimi olduğu için kupkuru gözüküyor. Bakın andız ağaçları. Şöyle size limon ağacı göstereyim. Çok güzel. Antalya olduğu için tabii her yer limon, portakal, narenciyeden zengin bir memleketi. Bakın arkadaşlar, seraları görüyorsunuz. Seralarda şu an muhtemelen biber, domates, sebzeler vardır. Karşıda ekinleri görüyorsunuz. Yani ekin dediğim buğday tarlalar oluyor. Yem. Arkadaşlar bakın, Antalya'nın meşhur portakallarını görüyorsunuz. Bunlar yaz portakalı. Valense deniyor. İsmi o. Şimdi benim köy yoluma geldik arkadaşlar. İnşallah gideceğimiz Nergis bahçesinde bulursak. Şöyle ilerleyeceğiz. Bakın buraya da muz serası yapılmış. Burası yok yok iyi.
Göster bence.
Annem ve babamın evlendiği taş ev, gelin damat oldukları. Bakın tarihi.
Tarihi.
Evet arkadaşlar, sonunda hedefimize ulaştık. Bakın sizleri kocaman bir nergis bahçesine getirdim. Burayı ekmişler bin bir emekle. O kadar güzel ki içi mis gibi kokuyor. Şöyle sizleri gezdiriyorum. Buyurun. Kocaman, bakın uçsuz bucaksız. O kadar güzel ki şöyle size yakından da göstermek isterim. Şu şekilde kendilerini. Bakın mis gibi kokuyor bahçenin içerisi. O kadar güzel kokuyor ki. Arkadaşlar şimdi de sizi bir domates serasının içine götürüyorum. Çok güzel domatesler var. Pırıl pırıl, vallahi sahibi de karşıdan geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın.
Arkadaşlar bir yanda nergis bahçemiz. Bakın uçsuz bucaksız. Bir yanda biberiyemiz. Bunlar biliyorsunuz balıkta tavukta çok güzel oluyor baş ağrısına. Bakın limon ağacı, incir ağacı. Doğada her şey mevcut. Gayet verimli bir köy. Arkadaşlar bakın yolda giderken bir lahana bahçesi gördüm. Hemen durup size göstermek istedim. Bakın şu an şöyle körpe büyüyorlar. Mis gibi. Bakın. İster salata, ister turşu, ister sarma. Bakın şöyle kocaman bir lahana tarlası. Şöyle tekrar yakından gösteriyorum. Bunlar beyaz lahana. Burada dönüşe geçtik arkadaşlar. Evimize doğru gidiyoruz. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Vlogumu izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.